I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toyota'dayız. Toyota'da Toyota Hilux aracımızı inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Aracımızın fiyatı daha belli değil arkadaşlar. Fiyatlar değişeceği için şu anda fiyat belirtemiyorum. Onu da eklemiş olayım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızı şöyle ön kısmından bir inceleyeyim. Sonra ayrıntılara geçeceğiz. Bakın burada aydınlatmamızı görüyorsunuz. Halojen aydınlatma bu araçta tercih edilmiş. Çok gözüm aldı ya. <laughs> Şöyle yandırayım. Şimdi ön ızgara arkadaşlar çok geniş ve çok asi gösteriyor aracı. Burada piyano bilek detayları görüyoruz. Şu kısımlarda yine krom detaylar hakim. Bakın şu amblemin orada yine burada böyle plastik bir tırtıklı yüzey var. Altta yine krom detayları görüyorsunuz. Yine şu kısımlarda bakın sis farları çevrelerinde ön park sensörleri var. O da oldukça şık duruyor. Şöyle aracımızı genişten sizlere göstereyim. Şöyle bir turlayalım mı? Arkadaşlar araç inanılmaz geniş. O yüzden şöyle genişten sizlere göstermek istiyorum. Bakın yan kısımda şurada basamaklarımızı görüyoruz. Yine yan aynalarımız da şurada arkadaşlar. Krom detaylar süslenmiş. Şöyle alt kısma, lastik kısmına doğru inelim. Aracımız Bridgestone lastiklerle geliyor. iki yüz altmış beş altmış on sekizlik <laughs> devasa lastikler bu araçta kullanılmış. Bakın şu kısımları da sizlere göstereyim mi? Amortisörler her şey görünüyor arkadaşlar. Arabada parıl parıl parlıyor. Şöyle yan kısma dönelim. Yan kısımda dediğim gibi burada basamaklığımız var. Bakın şurada Hilux yazısı da çok hoş. Şimdi şöyle bir arka kısma gidelim mi? Arkadan yine aydınlatmamız açık detayları göstereyim. Arkadaşlar araç çok geniş ya. Yani kadraja biraz zor alıyorum. Şu an gözüküyor sanırım. Bakın arka kısımda şuralarda hep park sensörlerini görmek mümkün. Yine krom detaylar şu kısımlarda mevcut. Burada arkadaşlar stoplarımızı görüyoruz. Arka stoplarda normal, yani çok abartılacak bir şey yok. Normal halojen aydınlatma kullanılmış. Bu kısımda yine krom detaylar var. Bakın aracımızda geri görüş kamerası da bulunuyor. Yine onu da şu kısımda görebilirsiniz. Gerçekten aracımız hoş. Şöyle pick-up çevresinde göstereyim mi? Bakın şurada kancalıklarımız var. Yüklerinizi daha iyi taşıyın diye. Cidden hoş arkadaşlar. Bakar mısınız?
Şöyle yan kısma da geçelim. Alanım çok dar ya, çok rahat edemedim şu an. Heh, bu kısım çok iyi. Bakın buradan biraz daha bakalım. Şu kısımları görüyor musunuz? Jantlarımız, piyano bilek detaylar. Jantlar da gerçekten hoş durmuş. Bu araca bu jantlar da bence çok yakışmış. Bakın arkada stoplarımız böyle bu kısma, yan kısma doğru uzanıyor. Bu da aracı daha da sportif ve kaslı bir yapıya büründürmüş. Şöyle ön kısma bir geçelim. Ayrıntılar içeride arkadaşlar. Asıl detaylar içeride. Şöyle önden bir daha göstereyim mi? Bakar mısınız ya? Çok kaslı araç. Cidden çok güzel. Bunu alın, dağ bayıra sürün. Hatta bakın şurada yakıt tüketimlerini de görüyorsunuz. Şehir içi yedi nokta beş, şehir dışı altı. Ortalamada altı nokta altı litrelik bir yakıt tüketimi var. Araç iki nokta dört, dört çarpı bir çekiş sisteminde Adventure paket arkadaşlar. Yine bunun da fiyatı belli değil maalesef. Çünkü fiyatlar açıklanacak demiştim ya. İşte o yüzden fiyatlar açıklanıncaya kadar fiyatlar maalesef belli değil. Ama ben sizlere aracı incelemek istedim. Detayları sonra zaten paylaşırız. Arkadaşlar bu araç yeni gelmiş belli. Cidden çok iyi kokuyor. Öyle böyle değil. Şimdi şu kısma gelelim. Sert plastik malzeme burada tercih edilmiş. Şurada krom detayları görüyoruz. Burada yine sert plastik. Şurada da süet detaylar var arkadaşlar. Krom kapı kolumuzu burada görebiliyoruz ve bence çok iyi. Şu kısımda yine arkadaşlar piyano bilek detaylarımız hakim. Burada yan aynalarımızı ayarlayabileceğimiz tuşlarımız, merkezi kilidimiz bulunuyor ve arka cam kilitlemelerimiz ve dört cam otomatik tuşlarımız var. Ön malzeme kalitesiyle devam edelim. Sert plastik. Sert plastik ama bakın <laughs> sanki deriymiş gibi duruyor ama bakın arkadaşlar sert plastik. Buralarda full sert plastik. Şurada böyle boylu boyunca krom detaylar uzanıyor. Yan kapı detaylarına bakacak olursak şöyle güneş geliyor. Yan kapı detaylarında arkadaşlar yine şuralarda krom detaylar, krom kapı kolumuz ve şurada piyano bilek detayları görmek mümkün. Şurada da ufak bir saklama alanımız var. Şimdi aracımızı şöyle bir göstereyim sizlere. Direksiyonu falan o da çok büyük ya. Cidden arkadaşlar araç çok geniş ama güzel. Menfez kısımlarına geçelim. Buralarda krom detaylarımız var. Çevreleri yine krom detaylarla süslü. Ön tarafta yine genişletilmiş menfezimiz kullanılmış. Bakın. Bu aracımızı daha hızlı soğutup daha hızlı ısıtmaya yarıyor. Burada yine krom detaylar var ve çevreleri şuralar hep piyano bilek detaylarla süslü. Dörtlümüzü buradan yakıp söndürebiliyoruz. Burada arkadaşlar şu an işte enerjimiz olmadığı için gösteremiyorum. Olsaydı sizlere gösterirdim. Şu kısımda multimedyamızı görüyoruz. Yine aynı Toyota'da kullanılan Fix multimedya bu araçta tercih edilmiş. Alt kısma doğru indirecek olursak burada otomatik klimamız var. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, tüm ayarlarımızı yapabiliriz. Şu kısma doğru gelelim. Burada bakın arkadaşlar, E S P'mizi kapatıp açabiliyoruz. Burada çekişimizi düzenleyebiliyoruz. Bakın burada da on iki voltluk iki tane çıkışımız var. Şurada da U S B çıkışımız var.
Şu kısımda telefonunuzu koyabileceğiniz de bir saklama alanı bulunuyor. Aracımız burada manuel şanzımanla geliyor. Şimdi manuel şanzımanla geldiği için vites geçişlerine bakabiliriz. Oldukça iyi arkadaşlar vites geçişleri. Gerçekten. Ben beğendim. Sadece şu kısım böyle biraz çok sanki soyulabilecek gibi duruyor ama yani vites geçişleri açısından araç cidden güzel. Bakın. Şöyle yan kısma dönmüşken vites çevresinden devam edelim. Krom detayları burada görebiliriz. Bakın arkadaşlar aracımızda eko sürüş modlarımız da bulunuyor. Burada bardaklığımız yine ufak bir saklama alanımız var. Ön kol dayamamız var. Oldukça geniş. İç kısmına bakar mısınız? Aşırı geniş ve burada yani şöyle sizlere onu göstermek istiyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi volt var ya. <laughs> Nasıl göstereceğim şunu? Şu an açı çok şey kalıyor ama bakın şöyle göstermek istiyorum. Bakın iki yüz yirmi volt koymuşlar araca. Mükemmel arkadaşlar. Sonuçta bu aracı alan adam kampa gidiyor. Dağ bayıra gidiyor ve elektrik lazım olacaktır. Bunu düşünmüşler. Gerçekten çok güzel olmuş. Koltuk detaylarına geçelim. Koltuklarımızın yanal destekleri oldukça yeni kumaş bir koltuk bu araçta tercih edilmiş. Şöyle yan kısma doğru dönecek olursak yine aynı malzeme kalitesini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim ön kısma. Bakın direksiyonumuz. Direksiyonumuzda bu kısımlarda multimedyamızı kontrol edebileceğimiz tuş takımlarımız ve sesli komutumuz bulunuyor. Sağ kısımda arkadaşlar yine burada display'imizde tüm ayarlarımızı yapabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Hız sabitleyicimizi bu kısma koymuşlar bakın. Direksiyonumuzda yine buralarda krom detayları görmek mümkün. Amblemimiz yine çok hoş gözüküyor. Direksiyon bayağı büyük. Bu araca göre tabii ki de normal ama diğer binek araçlara göre bana çok büyük geldi. Şimdi şöyle kapımızı bir açalım. Bakın aracımızın simülasyonunu yine burada görüyoruz. Kapının açıldığını söylüyor. Kapatınca yine kapanıyor arkadaşlar. Analog bir kadranımız bu araçta bulunuyor. Şöyle sizlere görüntüleri alayım. Toyota Hilux. Gerçekten çok hoş. Şimdi gelelim bu kısma. Bu kısımda arkadaşlar manuel olarak karartılmış bir dikiz aynamız var. Burada gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir saklama alanı bulunurken burada da halojen aydınlatma kullanılmış ama aydınlatmamız kapandı. Çünkü Eco modu aktif oldu. Bakın şöyle göstereyim. Aydınlatmamız da halojen ama güzel aydınlatıyor. Güneşliklerimize bakalım. <laughs> Burada herhangi bir makyaj aynalığımız bulunmuyor arkadaşlar. Bu kısımda da bir tane makyaj aynalığımız var.
Şimdi gelelim torpidomuza. Torpidomuz arkadaşlar bu şekilde. Şurada kullanma kılavuzlarımız var. Torpidomuz oldukça ideal. E tabi bu segment için yeterli mi? Daha büyük olabilirdi. Burada bakın torpidonuzu da kilitleyebiliyorsunuz. Burada yine airbaglerimizin çevresinde de şurada piyano bilek detayları görmek mümkün. Aracımız bu şekilde. Şöyle arka kısmı da göstereyim. Şimdi arka kısma geçeceğiz arkadaşlar. Arka kısım detaylarını da sizlere orada göstereyim. Burada yine manuel bir el frenimiz bulunuyor. Onu da söylemiş olayım. Hazırsanız arka kısma gidelim. Ya buradan inmesi bile çok zor. Araç o kadar yüksek ki. Vallahi zor iniyorsunuz. Bakın. Bu araçlara binmesi de zor arkadaşlar. Ya da ben alışkın değilim. O da olabilir. Şimdi arka kısmımıza geldik. Arka kısım malzeme kalitemizde başlayalım. Buralarda sert plastik, krom detayları görüyoruz. Yine krom kapı kolumuz mevcut. Bu kısımda yine piyano bilek detaylarımız hakim. Şurada yine süet malzememizi görebiliriz. Burada arkadaşlar saklama alanımız bakın şu kısımda bulunuyor. Yine diğer kapı detayına geçecek olursak bu kısımda yine krom detaylarımızı, krom kapı kolumuzu görüyoruz. Şurada yine süet malzeme, piyano bilek detaylar ve saklama alanı mevcut. Evet. Burada bakın saklama alanımız var arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi ya? Mesela işte buraya çanta olur. Hanımlar buraya çantalarını asabilirler. Yani gömlek falan olmaz çünkü burada yere değer arkadaşlar ama bu çok güzel olmuş. Diğer tarafa gelecek olursak burada da aynı şekilde bakın askılıklarımız bulunuyor. Ve burada yine saklama alanımız mevcut. Arka kısımda herhangi bir menfez ya da enerji çıkışımız yok arkadaşlar. Bu kısımda da şaft tünelimiz oldukça ideal. Aracımız bence çok rahat bir şekilde binilebilir. Arka kısım koltuklarımıza bakalım. Kumaş ve oldukça şık. Arka kol dayamamıza bakalım mı? Bakın şu kısımda iki tane bardaklığımız bulunuyor. Kol dayamamız da kumaş malzemeden yapılmış. Yine bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısımlarda yine kancalıklarımız mevcut. Bakın iki kısımda da var. Arkada yine aydınlatmamız var. Onu da yakalım. Arkadan da şöyle sizlere görüntümüzü alalım. Bakın kapımız açık zaten, onu hemen display'de görebiliyoruz. Şurada yine tutacaklarımız, her şeyimiz var. Araç oldukça güzel ama bu araç manuel mi alınır, otomatik mi? Onu bir emin olamadım. Ya bu araçta otomatik olması daha iyi olabilir. Ama offroad'da falan arkadaşlar manuel araç daha iyi oluyor tabii. Bakar mısınız? Çok şık. Siz beğendiniz mi aracı arkadaşlar? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Şöyle ışıklarımızı da kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Toyota Hilux aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.